Bugün sizlerle çok üzülmüş şeyim. Çok güzel bir şey. Üstte ne yazıyor? 29 çıkardım. Ay 29 çıkardım ya. 29 yazıyor. Acaba ne? Acaba ne çıkardım arkadaşlar? Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ben sinirden su büyük kutuyu açtım arkadaşlar, tamam mı? 40, 42 yazdı. Bir parladı böyle. Falan filan. Biz buradan beraber sizlerle. Sen oyun mu oynuyorsun?
Yok ama istersen kapışabiliriz. Bilmiyorum.
Yok. Dur arkadaşlar şimdi şunu.
Kupa kasak.
Tamam olur. Arkadaşlar şimdi abimle kupa kaçacağız. Abim de Sprout var. Ben Sprout çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki çıktı bu bana. Bu kaçıncı gizemlim abi benim?
Bilmiyorum ki.
Bu kaçıncı gizemlim? Dur.
Bir baksana.
Dur şimdi. Benim gizemlilerim Cin 1.
Bir cin vardı. Max 2, Sprout 3.
Başka yok değil mi?
Ha? Oha, 3 tane gizemlisi var benim 6 tane.
Benim kaç tane destansım var lan? Benim destansılarım full.
4 tane. Değil, 4, 2 destansı yok. Nani ve Pam.
Pam.
En sevdiğim destansı artık Pam biliyor musun?
Ha, benim en sevdiğim gizemli şey abi.
Mortis.
Yok sort gizemli ya. Aa herkes nasıl?
Şimdi bakar mısın bana?
Abi ben de sen onu alma abi. Senin kupan fazla ya.
Yok yok, onu almayacağım. Mortis alabilirim.
Mortis de çok kupalı. Az kupalı birisini al. Ve 17.
Colt var. Colt var.
Tamam Colt al.
400 ama 477 kupa bu.
Bir şey olmaz abi.
Ben bunu yeni aksesuarını çok istiyorum ya.
Ya arkadaşlar burada koltuğun yeni aksesuar var.
Bu arada şey duvar falan kırmıyor lan bu.
Tamam abi.
Kaç.
Hadi.
Allah'ım eksi yemek istemiyorum ya. Çok korkak.
Eksimeyiz. Benim kupam sıfır. Acaba
Kimin kupalarını oynayacağız? Başlayalım mı?
ben bilmiyorum. Arkadaşlar sıfıra çıktı. Evet şimdi
Ama galiba benim kupalarda oynayacağız. Ben seni çağırdım ya.
ben seni çağırsaydım.
Oğlum proyum ya. Kaç kaç kaç. Buradan az kaç abi. Kaç abi. Oha.
Öldürdüm.
Supra arkadaşlar, Supra uzağa vuranları da yorumlara yazın. Burada bugün video atamadım.
Sprout sevenler bir yazsın ya.
Ben dersim vardı. Sprout yazanlara bir yazsın arkadaşlar.
Gel gel, fake attık.
Aha tamam, ultim doldu, ultim doldu.
Gel.
Şimdi iyiyiz. Neyse arkadaşlar.
Çok iyi oynuyorum ya.
Ben şuradan vurmaya başlayacağım. Ya bir vuramadım ya.
Bu adam bizden ne kadar acaba?
Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım vardı. O hesapta Sprout vardı arkadaşlar.
Sen çıkardıydın değil mi? Bir de Tara vardı.
Hı.
Onu da ben çıkardıydım.
Tarı var. Arkadaşlar bu arada biz inanmayacaksınız, Tara'yı 100 kupada çıkardık arkadaşlar ya. Nereye çıkardık ben de biliyorum. O zaman da birinci sezondu yani. O kadar düşünün.
Gel Gökalp, robot gelsin bize.
Aradan abi bence gelmesin ya. Ben abi ya. Tamam. Alsın tamam.
Var.
Altı yükümüz var şu anda. Birinci olmamız şansımız yüzde o
Oy, lan
alabiliriz. Alabilirim ben.
yok alamaz yani. Gökalp öldü. Adamlar tek atıyor zaten.
Neyse arkadaşlar. Abi ben tek kassam. Tek kassam abi sen.
Sen beni çağır.
Tamam. Arkadaşlar ben abim kasıyorum çünkü onun şeyinde oynuyoruz. Gel abi. Ve sağ gününden.
Senin profil ismini Sprout yap lan.
Tam profil. Oha. Abi. Hepsi böyle. Hepsi bu bir sıfır kupa falan değil. Arkadaşlar şeyimi Sprout yapacağım. Böyle. Evet. Sonra. Neyse. Hadi abi. Sağ topu girek.
Hayır ya.
Niye?
Lütfen hesaplaşma gerek. Ben burada acayip eksiyorum.
Tamam.
Ben kolt almayacağım bu sefer.
Ben
Nani alamam. Nani kaç rütbe ki bende? O yok, alacağım ya da.
sana savaşçı önereyim mi?
Hı?
Ha öneriyorum ben sana. Şey alsana. Dynamike.
Ama iki tane atıcı olmaz.
Emz al.
Nani alayım ya?
Sen ne al?
Düşük kupaya bir de çok az kupa yarı bir de.
Evet arkadaşlar burada abim de var yanımda.
Ama üçüncü takım olmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar çok mutluyum. Sprout çıktı. Sonunda. Çok bekliyordum Sprout'u. Evet. Ben Sprout'la bir çok kupa kasarım yarın.
Bir gol yedik mi?
Yarın arkadaşlar böyle video gelecek. Yani gelmeyi unutmayın yarın canlı dersine. Şöyle.
Ben çok seviyorum Kaç vurdum lan?
Ben de. 2. Şu Dynamike ne kanser ya.
Oo.
Bu arada iki tane atıcı var. Ha bir duvarın içinden şöyle şöyle.
Abi.
Hop. Tamam. Lan!
Allah bana tek atacak. Kaç kaç kaç. Abi bu
Kaçıyorum kaçıyorum. 2000 vurdu az önce arkadaşlar.
Da bu arada Poco mu vardı? Evet burada arkadaş arkadaşım. Bunları ben geçmem abi.
Arkadaşlar bu arada dünkü videoma değil.
16 yüklü mü?
Oha!
Ne?
Nasıl alabiliriz abi?
Bibi mi lan yoksa?
Hani kar çok güzel vurmuyor çünkü. Yani oha! Bir de robot. Abi gel gel. Abi gel. Ha ulti mi var senin?
Baba patladı.
Abi daha atamadın ha.
Burası ya? Kendi kendine patladı daha çok vurdum ya.
Tamam.
Oha adam tek attı ya lan.
Oha arkadaşlar.
Oha 21 yüklüymüş zaten.
O neydi lan? Canım çekti. Oldu. Bir bayağı kupa kasak abi. Bir 100 kupa kasak abi bunlar. Yani 100 kupa bak. Ya da
Bibi alayım mı? Ya da yok Mortis alacağım ya.
Mortis al. Mortis. Arkadaşlar burada video uzun olur mu bilmiyorum ama video kapanırsa özür dilerim. Dün kapandı.
Niye?
Bilmiyorum. Abi depolama dolu dedi. Neyse arkadaşlar.
Ha.
Video kapanırsa özür dilerim. Biz zaten videodan sonra Sprout'u bayağı kupa kasarız. Ben 20 rütbe bile yapabilirim. Oğlum ortada bir kutu mu oluyor arkadaşlar ya? Arkadaşlar bir keresinde ortada bir
Allah 400 kaç abi bunlar da.
adam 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 adam. Tamam. Ben eksi yemeyeceğim ha.
Aa doğru lan. Ben 6 eksiyorum.
Ay, kaç ama. Sen sus çalıya saklansana. Abi bu nasıl bu? Abi ben burada saklanarak sen burada saklan. Ben ölürsem ben şuradan vurmaya başlıyorum.
Abi adamlar ne ara 4 yük yapıyor? Ben anlamadım bu işi.
Orada birisi var mı arkadaşlar? Ha. Yok. Şurada birisi var. Tamam. Ben şuraya girerim. Lan!
Abi öldür onu öldür.
Lan gitmiyor.
Abi oha adam ölmüyor lan.
Abi yaklaşma, double kill alır.
O adam şey double kill atar abi ona. Yok.
Oha
Abi bu adam niye bizim?
Tamam abi ben kastım.
Aa, ekleyemeyeceğim lan.
Niye?
Kaçma.
Ya ben çok güzel bir yerdeyim herkese. Yorumlara yazarsınız çok güzel. Abim de bakar yorumlardan.
Hayır ya. Kaç abi kaç. Önünü kapat istersen. Eksiyebilirsin.
Bir eksilmem ya. 800 puanı da eksiyor. Ha görmeyin ya.
Aa, şunu ekleyemeyeceğim ki.
Öldürdüm. Tamam. Sen de eksilmeyeceksin. Oğlum alırsak var ya.
Adam double kill attı ki.
Aka. Kaç maç kazandık?
3. 21 kupa aldık yani.
Ben 21 kupa kastım şimdiden ya arkadaşlar.
Ha bak 21 var şurada.
Arkadaşlar bu arada bana şey çıktı.
Aa dur dur.
Dynamike'in ikinci aksesuarı çıktı arkadaşlar. Yani çok güzel.
Ben ne alayım ya? Max alayım mı?
Bunu da yükseltebiliyorum.
Bari 22 rütbe yapayım Max'imi.
Max'i mi?
He? 22 rütbe yapacağım.
Tamam dur ben bir şeye bakacağım. Oha abi.
He.
Bütün karakterler 500'ün üzerinde neredeyse.
He? Çok çok fazla Hamza kasmamış ezik karakterlerden, ondan dolayı.
Hı hı.
Yoksa ben kasardım yani gerçek hesabımda. Ama bu benim ana hesabım artık ama zaten.
Arkadaşlar şimdi güzel güzel. Abi, arkadaşlar 3 tane 7 3 tane ikincilik yaptık şu anlık.
Abi nane kaç kaç abi kaç.
3 tane ikincilik güzel.
Abi şunları alalım bence.
Gerçekten güzel. Oha 2 tane atıcı lan.
Aha Dynamike.
Adamlar diyecek ki Sprout nasıl çıkardı ya. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bütün maçlarda Sprout görmedim.
Burada gizemli de var. Peki
İnanma lan. Küfür niye diyor? Neyse ben de etmiştim kesmedim.
Lord Ender çıkartma. Aa, Lord Ender yine video yapmış. Doğu çıkartana kadar dondurma yedim.
Arkadaşlar hani bakayım arkadaşlar.
Ama sende bir şey yok.
Ha?
Allah belanı versin, öyle bir şey yaptım.
Arkadaşlar. Dondu hatta. Hayır. Neyse 25 şansı. Ya 4 takım bir 4 kişi daha da olsun ya.
Abi ben senin videon bitsin de ben onu açacağım direkt.
Arkadaşlar kaç dakika oldu? Neyse arkadaşlar. Zaten video bitince ben bunu bayağı kasarım. Onun şuna bir tıklayabilsem bak. Neyse arkadaşlar 3 takım kaldı. Orada bir tane adam benim videoma yorum atmış. Küfür ediyor. Abi şunu öldür ya. Oraya girerim abi.
Abi bunları öldürelim. Burası ne?
Abi en azından iki
Arkadaşlar ben de burada kupa alırım.
Abi.
Şöyle bir
Abi içinden geçti. Oho!
Ya arkadaşlar iki takım kalmıyor. İki takım.
Öl abi öl.
Ben girmem oraya. Bir işe gidecek artık.
Abi sen şanslı geldi. Ama sen onları yok edersin bence. Sen onları yok edersin.
Ya şu...
Gökalp Allah belanı. Ananı senin ben ya.
Lan. Abi ama Sprout'a basınca 20...
Bir dakika. Ne lan ne?
Ne oldu? 88 oldu senin. Lan arkadaşlar ben şans ettiklerimize 399 mu ya? Arkadaşlar ya. Abi ben tek kassam.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar tek kasalım. Yani tek tek oynayalım. Saat saat diyorum işte.
Ben onu izlerim abi.
Unuttuk.
Ben bunu çıkartana kadar nerede?
Neyse arkadaşlar tek başımıza sprout kasarız. Sıfır kupa adamlar geldiği için. Ha, çok güzel. Dur dur. İçine geçtim maalesef. Ben de güzel bir şey yaptım. Tamam abi oldu. Ya abi benim peşime katılma ama ya. Bu da birisi beni görünce ölürüm biliyorsunuz. O yüzden şuradan gidiyorum. Ben de mantıksız bir şey yaptım. Dur. Hop. Evet arkadaşlar şimdi öldürdüm. Ve 5 oldu. İyi. 3 şey kaldı. Her an kapanabilir ve hesaplaşma arkadaşlar. Tamam. Kaç yük bu arada arkadaşlar? 0 yük olduğu için adam mal mı arkadaşlar? Adam bu herhalde ölür. Ayı ya. Lan! Lan!
Arkadaşlar ya. Neyse 36 kupa kastık bence arkadaşlar. Güzel. Daha da kasarım. Evet, iki tane senin olsun. Arkadaşlar ben videodan açayım mı lan? Şaka, açmam ya. Lan güzel. Bir tane maç. Girelim mi? Savaş topu da gireceğim bu arada. Yani Berat Ali gibi öyle 70 kupa kasmayız. Biz her gün 200 kupa kasır kardeşim. Kardeşim sıçtılar. Şu iki kutuyu alayım zaten rahatım arkadaşlar. Şu arkadaşlar.